Bizim için çok önemli bir müsabakaydı. Final e, diyelim. Bu finali puan olarak kazandık. E, tabii belki oyun olarak bazı istatistiklerde geri kalmış olabiliriz. Ama start telaşımız ve stres bizi topa hükmetme konusunda ve topu olumlu kullanma konusunda biraz rahatsız ediyor. Bunun önüne geçmek biraz daha puan kazanmakla, özgüvenin tekrar yerine gelmesiyle mümkün olabilir. Bu akşam e, skor açısından mutluyduk. Ama oyun, oyun olarak e, belki çok güzel gözükmedi ama oyuncularımızın sahada verdiği mücadeleye ya da kazanma isteğine verdikleri tepkiler oldukça iyiydi. Rakip de zaman zaman topu iyi kullanarak ataklar geliştirdi ama sahada iyi durduk. Bu da bize üç puanı getirdi. Şimdi e, tabii önümüzde sekiz maç var ve yirmi yedi puan seviyesinden aşağıda yedi takım var. Dolayısıyla umudumuz hala e, çok yüksek. E, otuz beş e, rakamı bizi sihirli rakam olarak gözüküyor. E, eğer ona ulaşabilirsek bu ligde kalmayı başaracağız inşallah.
Hocam e, öncelikle Sedat'ın durumu nasıl onu merak ediyoruz. Bir de e, Rodriguez'in e, tabii ki hücumda katkıları var ama bu fazla miktarda da top kaybı yapıyor. Bu geri dönüşlerde takıma zarar veriyor. Bunun önlemesiyle ilgili bir çözümünüz var mı?
Şu, şu an önleyemeyiz. E, e, takımın daha çok e, disiplin, evet, yani oyun disiplini konusunda konuşuyoruz onunla. Yaratıcı, kreatif bir oyuncu. Bu oyuncu, bu tip oyuncuların e, zaman zaman hani e, oynatsam mı, oynatmasam mı tereddütleri yaşadığınız ya da antrenörlerin e, başının belası olan oyunculardır bunlar. Ama şu an takımımızın ona ihtiyacı var ve e, biz ona topun anlam vermesi açısından anlamlandırdığı için topu biz ona o sahneyi veriyoruz. O sahneyi kullanmasını istiyoruz. Biraz daha disiplin edebilirsek sizin söylediğiniz gibi daha yararlı bir oyuncuya dönüşebilir. Ama dediğim gibi bunun için hem bir zaman gerekiyor hem biraz daha e, iletişim kurarak çalışmamız gerekiyor. Bunu deniyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi. Biraz yol alıyoruz ama çok e, hızlı yol aldığımız söylenemez. Sedat'a gelince Sedat'ta kırık olduğu ile ilgili bize bilgi geldi ama M R ile ilgili sonuçları henüz alamadık. Ee, e, buradaki, buradan toplantıdan çıktıktan sonra da hastaneye tüm takım olarak ziyaretine gideceğiz. Ee, şanssız bir durum. İyi oynamaya başlamıştı. Ee, takımın ona ihtiyacı vardı ama e, artık önüne geçemeyeceğimiz bir sakatlık oldu. Bakalım doktorlar ne diyecek, ne kadar süre bizden uzak kalacak bunu bilmiyorum.
Hocam tebrik ediyorum öncelikle. Hayati bir üç puan aldınız. Hocam görüyoruz ki e, savunma hattımız diğer iki alana baktığımız zaman daha güven verir bir halde. Orta saha ve üçüncü bölgede hala istenilen şeye gelemedik ve özellikle ikinci bölgeyi siz de çok önemsiyorsunuz. İkinci bölgenin bugün e, galibiyette katkısı neydi, eksiklikleri nelerdi?
Bence ikinci bölge bugün e, bazı savunma adına çok iyi şeyler yaptı ama ofansif e, yönde ceza alanı içerisindeki bulunma sayımız orayı destekleme açısından belki sizin beklentilerinize cevap veremedi ama e, üçüncü bölgedeki e, kaliteyi ya da oyun kalitesini yükseltecek olan topun orada tutulması. Yani belli bir seviyede topun orada kalmasını sağlamak. Biz bunu sağlayamadık. Dolayısıyla takım olarak arkadan gelen oyuncularla birleşme ve bir ilişki kurma, bir iletişim sağlama konusunda da çok başarılı değildik. Bu da bizim e, topun bizde kalması ile ilgili süreci de rakip lehine çevirmiş oldu. Orta sahadaki bugün e, mücadeleyi çok beğendik. Ancak e, final pasları konusunda, penetration'lar konusunda çok başarılı olduk denir mi? Denilemez. Sizin söylediğiniz tespitiniz de o yönde doğru. Ama biz bunların hepsini e, merkezi sinir sisteminin stres ve endişeyle birlikte bozulmasına da biraz bağlıyoruz. E, Çalışıyoruz. Düzeltmek için e, yani her türlü çabayı gösteriyoruz.
Hocam e, Sabah. E, Malatya ve Fenerbahçe maçında bütün Türkiye Sabah'ı konuşuyordu. Sonra birden kesildi. Yani sonradan oyuna girdiği iki son iki maça bakıyoruz. Gerçekten de verimsiz. Yani sonra, neden e, Sabah bu, bu duruma düştü?
Şimdi şu, şöyle söyleyeyim. Oyuncu ilk müsabakada kendini ifade etmek için rezervlerinin tümünü kullandığını düşünüyoruz. Yani e, e, fizyolojik olarak. Ve bu e, bu onu e, zirve yaptı ama fazlaya tamlama süresi, recover dediğimiz o toparlanma süreci onu biraz yoruyor şu anda. Antrenmanlarda olsun teknik zayıf olması nedeniyle de tekniğiyle birlikte o fiziksel ve ruhsal o çökmeyi yeni toparlamaya başladı. Biz ona yardım ediyoruz. Tekrar devreye girebilir ama yüksek bir tekniği olmadı. Koşucu bir oyuncu. Bize çok büyük faydaları olacak. Onu taktik olarak kullanma şeklimiz de belki biraz değişebilir. O nedenle stratejimizi onu kaybetmeden e, ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ama söylediğim gibi bir bir inişi var ve bunu, buna zaman tanımalıyız. Peki, iyi akşamlar hepinize.
Teşekkürler. İyi akşamlar.